Merhaba arkadaşlar, Derya Hanım'ın ve Okan Bey'in dairesinin yapım çalışmalarına devam ediyoruz. Şu anda içeride seramik uygulamamız yapılıyor. Boya için dışarıdaki hatalı imalatlarımızı da tekrar düzelttik. Pencere etraflarındaki boardex ve betopan geçişlerinin düzenlenmesini gerçekleştirdik. Tam doğramalarımızın binisinin üzerinden betopan ve yani fibercement ve bordex'in ayrılması için bir kuşak geçtik. Şu anda içerideki seramik imalatını göstermek istiyorum. Yaptığımız çalışmayla dairemiz boya çalışmasına dışarıda ve içeride hazır hale geldi. Şu anda dairemizin misafir WC'sini görüyoruz. Misafir WC'sinde 80'e 80 seramiklerimiz duvarda ve zeminde uygulanmış durumda. Salonda ve diğer alanlarda da 20'ye 120 seramik imalatımız devam ediyor. Döşenen kısmı görebiliyoruz. Salonda ve banyolardaki imalatlarımız tamamlandı. Burası da ailemizin kullanımı için ayırdığımız banyo. Bu banyoda da yine aynı seramikler uygulandı. Diğer odalarda şu anda bir uygulamamız yok. Uygulamamız salondan devam ediyor. Yine şömine etrafını görüyoruz. Seramik kaplamamız yapıldı. Mekanın seramiklerini tamamladıktan sonra odalarında imalatına geçeceğiz. İlerleyen aşamaları videolarla sizlere anlatmaya çalışacağız. Yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın.